Selamlar dostlar. Age of History üçte Türkmenistan serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde İran'a tekrardan ana avrat sövdüğümüz bir şey gelmişti. Biz İran'la müttefik olmaya çalışıyorduk. E, ilişkilerimizi geliştirmeye çalışıyorduk. Ama bundan sonra bu geri alınamayacak bir şekilde durdu. Bir kere daha bana saldırdı. Vasallarıma saldırdı. Bak, Ermenistan'a saldırdı. Ermenistan burada önemli değil. Bu adam benim vasallarıma saldırıyor. Önemli olan bu. İntikam istiyorum. Tamam mı? İntikam ve o intikamı alacağım. Paşam. O intikamı alacağım. Bu bizim dünya arenasındaki irtibatımızı, irtibamızı, bir şeylerimizi işte kötüleştiriyor ya. Bu ne böyle? Sondaj nerede sondaj? Sondajsız kaldık. Bundan da iki tane bas. Aylık geliri olan porselen atölyesi bas. Altı tane bundan basamadık. Ama basacağız. Tamam. Bir tane daha bastık. Ve kağıt fabrikası basabiliyormuşuz. Her şeyi çok pahalıya basabili yapabiliyoruz ama. Ve sizin de dikkatinizi çekti mi bu şeyler? Her şeyi nedense gereksiz pahalıya basıyoruz. Güzel para kaldırdık bu arada. yirmi altı yirmi yedilere geldi. Ve bu ve bu bizim şey olduğumuz hali. Harika haber. Ve bu bizim hani askerimizin fazla olduğu hali. Tabii ben yine birazcık asker basınca ülke ekonomisi yine bir şeyler dağıtacak gibi. Sağa sola böyle aa kardeşim falan yapacak gibi. Herhangi bir şeyde birinci miyiz? Değiliz. Peki çıktık mı? Uranyumda dünyanın en büyük ikinci üreticisiyiz. Birinci Almanya. Dünya üretiminin yüzde on altı nokta yedisini tek başımıza üretiyoruz. Petrolde de onuncuyuz. Aman abi Amerika görmesin. Görse de sıkıntı yok. <laughs> Kanada'yı yanımıza alırız. Tokatlarız Amerika'yı. Şimdi bu bölüm bu bölüm çok sinirliyim ben. Bu bölüm inanılmaz sinirliyim. Ee, sebebini biliyorsunuz. Bir önceki bölümün sonunda ne yaşandığını biliyorsanız sebebini de biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ee, bu arada evet, bu falan yani fazla gelmeye başladım. Önce ben bir seninle ilişkin bitti mi benim? Bitmiş. Ben sana öncelikle bir grup bindirimi yapacağım. Türkiye'ye bir şey olmuş abi. Türkiye komünizm. Mükemmel. Mükemmel. Hocam şundan bas. Sen sende şimdi ne var? Ee, üç tane bundan mı var? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yapalım. Biz bunu kırk olsun. kırk olsun. En azından düzgün bir ordu. Lavuk çok hızlı geliyor öncelikle.
<sighs> Hmm. <laughs> Niye böyle oldu? Oğlum ben neden ya artık yemeyeceğim içmeyeceğim teknolojiye basacağım. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Şuradan denizimiz olsun. Bizim bir denize bağlantımız olsun, olur mu? Boya, boya değil ya. Demir alalım. Yine Ermenistan'ı verdik. Ermenistan çok umurumuzda değil gibi oldu ama. Tabii Şii'den Sünni'ye falan da. Ya arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Ben ne yapayım ya? Gerçekten ben ne yapayım ya? Yani büyüme oranı basıyorum. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Olmuyor kardeşim. Olmuyor. Olmuyor. Ekonomi de basacağım buraya. Aşkabata her şeyi basacağım. Olmuyor ya. Yet- yettiremiyoruz. Biz adam gibi bir or teknoloji yapamıyoruz ya. Yapamıyoruz. Niye? Niye? Ordumuz yok ya. Ordumuz yok. Aha, bir, bir dukat şey yapıyor. Tamam, bir şey alalım. İnsan gücü hızlı olsun. İnsan gücü yüz olmuş. O bir dukat bir dukattır oğlum. O bir dukatı var ya. Zamanda ben bulamıyordum. kırk üç ile alıyoruz. Ne oldu? Abi hiçbir ordum yok. Hangi devlet benimle müttefik kurar ya? Nepal kurar. Nepal de kurmaz. Herkes benim bana sövüyor şu an. Yani gerçekten rezalet bir devletim. Ermenistan bir şekilde bağımsız oldu. Kral sen niye yine yeşil oldun ya? Hinduizme geçmiş İran. Ne alak? Anasını satayım, İran niye Hindu <laughs> Hinduist oldu? Delireceğim ya. Ya vallahi delireceğim ya. yetmiş dört oldu bu arada. Maksimum. Baba yani safran camişi mamişi hurma umurumda değil hurma. Yani bize aylık gelir getiren ne varsa bana mı açtı o savaşı? E biz bittik. E biz bittik.
Yani beni Türkiye mi kurtaracak? Irak mı kurtaracak beni? Biz bittik. Biz oynamayalım daha. Abi bu ne ya? Ya biz nereden nereye geldik? Ama ben demiştim biliyor musun? Yani Rusya bize savaş açsa yapabileceğimiz hiçbir şey yok demiştim. Zaten benim dememe gerek yok arkadaşlar bunu. Rusya bize savaş açsa bizim hiçbir şey yapamayız. Ee, bilgisi yani ben verip sizin ha gerçekten biz hiçbir şey yapamazmışız diyebileceğiniz bir bilgi değil. Bu öyle bir bilgi değil yani. Bu çok farklı bir bilgi. Yani kovalamacı oynuyoruz. Yani gidelim Moskova'ya oturalım, ne bileyim. Hani rahatsız olsun lavuk. Geliyor bir de. Ben Moskova'ya gidemem ki şu an. Gel git yukarıya git. Tamam. Moskova'ya gidebilirim artık. Hayır. Gidelim buraya gidelim. Kiev'e gideyim. Abi atom bombası yedik. <laughs> Hayır ya. Türkiye hiç ordunuz yok mu anasını satayım? Ha, yakaladılar. <laughs> Çok hızlı oldu ya. Niye böyle oldu? Almanya da buraya almış. Ne alaka anasını satayım. Amerika Rusya toprak almış. Amerika ölüyor şu an gerçekten. Beklenmedik bazı şeyler oldu. Beklenmedik bir şekilde kaybettik. Yani ben stansı kurmaya şu kadar yakındım. Sadece Hindistan'dan birkaç tane toprak alsam stansı kuruyordum ya. Yani şu kısmı alsam. O da Türkmen Savaşı'nı e, Türkmen değil Özbek Savaşı'nı da erken alsam Afganistan, Pakistan'dan toprakları alacaktım. Her neyse arkadaşlar. E, iyi ilerledik. Yani bence gerçekten iyi ilerledik. Ama bazen olmayınca olmuyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki serilerde artık görüşmek üzere, bir oylama falan bir şeyler açarız. Hoşça kalın.